Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle severek yapıp yediğim köfte tarifini paylaşacağım. Malzemelerimiz yarım kilo kıyma, bir çay bardağı ekmek içi, bir tutam maydanoz, üç diş dövülmüş sarımsak, bir adet soğan rendesi, pul biber, kimyon, karabiber ve tuz. Baharatlar damak zevkinize göre değişebilir ve dilerseniz bir adet yumurta. Ben yumurtayı pek tercih etmiyorum. Tüm malzemelerimizi kıymanın içerisine alıp güzelce yoğuracağız. Eğer kıymamız elimize sert gelirse biraz sıvı yağ ekleyebiliriz ya da isterseniz yumurtayı kırabilirsiniz. İyice yoğurduğumuz kıymaları elimize küçük bir top alıp iki avucumuzun arasında ezerek şekil veriyoruz. Önemli olan şey köftenin lezzeti. Evde yaptığımız için şekillere pek aldırmayın derim. Orta ateşte ısıttığımız tavamızın üzerine biraz yağ döküp peçeteyle fazla olan yağı alıyoruz. Üzerine köftelerimizi koyup bir iki dakika çok fazla kızarmadan bir tarafını pişiriyoruz. Çevirip diğer taraflarında güzelce piştiğinden emin olana kadar yakmamaya dikkat ediyoruz. Köftelerimiz piştikten sonra servis etmeye hazırlar. Video hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.